Doğada gezinti yaparken karşımıza birçok yabani bitki çıkar. Ot, meyve, dal, yaprak, mantar ve daha birçok ilgimizi çekecek bitki ve bitki kısımları ile karşılaşırız. Doğada kendiliğinden yetişen ve hiçbir şekilde insan müdahalesi olmayan, tamamen doğal ve organik olan yenilebilir bu bitkilerin hem lezzeti hem de sağlığa faydası tartışılamaz. Bununla birlikte tanımadığımız ve sağlığımıza zararlı olabilecek içerikler barındıran birçok bitki türü de doğamızda bulunmaktadır. İşte doğada zehirli olabilecek bu bitkileri teşhis etmenin pratik yöntemleri. Durgun ve bulanık sularda yetişmiş hiçbir bitki yenmemeli. Durgun ve bulanık sularda yetişen bitkiler bünyesinde insan sağlığına zararlı inorganik içerikler barındırır. Ancak akıntılı ve berrak, temiz olan sularda yetişen bitkiler, mesela su teresi gibi olan bitkilerin yenmesinde bir sakınca yoktur. Çürük ve bozuk bir görüntüye sahip, hoş olmayan, koku barındıran hiçbir bitki ve mantar kesinlikle yenmemeli. Genel olarak badem kokusuna benzer kokusu olan bitkilerden süratle kaçınılmalı. Çünkü bu bitkilerde siyanür bulunma tehlikesi vardır. Yabani hayvanların yemediği hiçbir bitki kesinlikle yenmemelidir. Yine doğada bulunan beyaz ve sarı renkli çileksi meyvelerden uzak durulmalıdır. Maydanoz ve havuca benzeyen yaprakları olan bitkilerden şiddetle kaçınılmalıdır. Genel olarak üç yapraklı hiçbir bitkiye yaklaşılmamalı ve kesinlikle yenmemelidir. Mantar ve benzeri şeylerden kesinlikle uzak durulmalı.